Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalımın değerli izleyicileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizde yayın hayatına devam eden, her geçen gün sevilen izleyiciler tarafından tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan'dan çok güzel sizlere özel kareleri topladık. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basıp diğer videolarımızı da göz atmayı sakın unutmayın değerli izleyicilerim. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.